İstanbul Ümraniye'de yaşanan kaza sonrası panikleyen sürücü fren yerine gaza basınca bir kafeye daldı. Cam çerçeve aşağı indi. O dehşet anları güvenlik kamerasına da yansıdı.
Arka masadaydık. Bir anda bir cam sesi geldi.
Kontrolden çıkan araç kafeye daldı. Müşteriler de çalışanlar da büyük panik yaşadı. Camın çerçevenin aşağı indiği kaza Ümraniye'de yaşandı.
Bu yönden gelen kırmızı araca bu taraftan gelen başka bir araç çarptı. Araç sürücüsü panikleyip fren yerine gaza basınca kafeye daldı.
İki çalışan panikle kaçacak yer aradı.
Bağırma sesleri, ağlama sesleri. Yani herkes ne yapacağını şaşırdı. Herhangi bir can kaybının yaşanmaması bir mucizeydi bizim için.
İbrahim Ceylan o kazadan dakikalar önce işte bu masada oturuyordu. Yemeğinin gelip üst kata çıkması onun için büyük bir şans oldu.
Yemeğim geldiği için yukarıya çıkmıştım kazadan beş dakika öncesinde. Dakikalarla kurtarmış olduk diyelim.
Kafede yaklaşık yüz bin liralık hasar oluşsa da kimsenin canına zarar gelmemesi yüreklere su serpti.
Camımız çerçevemiz indi ama çözülecek diye ümit ediyoruz yani. Cana geleceğine mala gelsin diyelim. Kimsenin burnu kanamadı sonuç olarak.